Kızım ben sana bir şey diyeyim mi? Ben Kürt oğlu Kürdüm. Ben seni burada yaşatmam. Kadınsın lan sen şeytan gibi. Eğer benim çocuklarımdan birini kedi köpek ısırsın ben seninle görüşeceğim abla.
Niye ısıracak köpek? Niye benim köpeğim değil ki onlar?
O köpekleri burada Biliyor.
Sokağın köpeği. Ben burada beslemiyorum.
Sen çekmeye devam et. Senin suçun yok ama seni buraya koyanın suçu var. Ben Nihat Bey'le görüşeceğim. Sen bu evde yaşayamazsın. Ben seni burada oturtmam. Benim burada dairem varsa sen bu evde otur. İstediğin kadar benim videomu çek. Geri zekalı mıdır nedir? Özürlü zaten geri zekalı. Ruh hastası ya, baksana tipine.
Herhalde bizi Fatma ablalarla Baki abilerle
Kızım ben sana bir şey diyeyim mi? Ben Kürt oğlu Kürdüm. Ben seni burada yaşatmam. Seni var ya sen dua et ki erkek de. Sen erkek olsan var ya bu iş çok farklı olurdu ha. Ne biçim kadınsın lan sen şeytan gibi. Ulan sen manyak mısın? Benim başım senin var ya gebertirim burada ha.
Ya Serhat geç içeri hadi ya.
Yaz hocam.
Geç içeri, o kim ki ya?
Ulan, oğlum bak sana bir şey söyleyeyim mi? Seni var ya video değil sana mermi atarım ha. Benim canımı sıkma bak ha.
Ya boş ver bırak ya.
Onu ben.